Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Her şeyi tersten yapmaya çalışıyorsunuz da ters burası değil ki, ters ev burası, baksanıza. Her şeyi tersten görüyor musunuz? Yatak nasıl? Yatakta yat şimdi Rüya. Heh. Rüya, yatakta havada duruyorsun sen şu an. Aa, havada yatıyor Rüya. Efe sen? Sen ne yapıyorsun?
Kuzucuk. Kuzucuk, kuzucuk, kuzucuk.
Sen de yerde yatıyorsun. Allah'ım, terliklere bakın. Terlikler yerde. Baksana sen. Zıplıyor musun?
Anne.
Eyvah. Ayakkabın nerede? Ayakkabının ne işi var orada? Efe dikkat et anneciğim. Emir, ters evi gördün mü? Annem bak, burası ters bir ev.
Vay canına! Ne diyor bu?
Baksana kapısına, kapısı yanda. Bak anneciğim, burada muz var ama muz yere düşmüyor bak, havada. Bardakların içinde kahveler var. Ne var annem? Yastık var, evet bak yastık da düşmüyor, koltuk düşmüyor. Hiçbir şey düşmüyor burada. Ne yapıyor Rüya? Rüya spor hareketleri yapıyor burada. Ama birazdan Rüya dikkat et, yatak üstüne düşmesin. Dikkat et teyzeciğim ya. Burada resimler. Aa, bakın. Çok tatlılar. Mavi, yeşil. Prensesim, herkes içeri gitti. Acaba biz de mi gitsek? Çok güzel top bir havuzu var içeride. Deneyelim mi prensesim? Gidelim.
Zekalı.
Sıramızı mı bekleyeceğiz? Ne için? Prensesim bu ayıcık sizin değil ama.
Ne yapayım?
Gide. Annem çok mu sevdi? Ama top havuzu boşalmış Emir. Sıramız gelmiş. Allah koşalım.
Yes! Yes!
Evet. Hadi sen de çıkar ayakkabını. Otur. Ayakkabını çıkartmayı öğren bakalım. Evet. Önce orayı açalım. Sonra orayı. Aferin. Çıkart bakalım ayakkabıları. Getir. Bu çıktı. Bu da çıktı. Ve Emir, go go go. Hadi bakalım.